Yeni bir haftalık değerlendirme İstanbul Borsası hakkında. Gördüğünüz gibi İstanbul Borsası'nda <clears throat> zayıflık devam ediyor. Yani ilk yaptığımız bir iki videoda belirttiğimiz üzere tahminlerimiz hala doğru. Gelecek hafta değişecek diye bir şey yok. Değişmeyecek diye bir şey yok. Neydi tahminlerimiz? Bu tıngır mıngır tıngır mıngır bunu aşağıya çekerler diye düşünüyordum. Şimdilik doğru görünüyor. Yani bir yere gitmiyor İstanbul Borsası. Gördüğünüz gibi hacim de düşüyor. Yani bu ne demektir? İşte şimdi buradan buraya şöyle aşağıya doğru indikçe pişman olan insanların sayısı artıyor. Su altında olan sayıların sayısı artıyor. Herkeste bir bıkınlık başlıyor. Ondan sonra tabii burada opportunity cost da var. Yani nereden girdim diyor şimdi, gitseydim bir de şeyde mevduata yatırsaydım %40 alıyordum. Hem buradan kaybediyoruz, hem enflasyondan kaybediyoruz, hem dolar yükseliyor, etc. Başka ne oluyor? Şuradan şuraya olan büyük sıçramada para kazanmış olanlar, ya acaba satsam mı, kurtarsam mı, bu gittikçe zayıflıyor diye düşünenler, korkanlar artmaya başlıyor. Zaten onu da söyleyelim hemen. Yani şuradan şuraya olan sıçramaların ne kadar büyük bir sıçrama olduğunu bilmeyen de çok. Yani tabiri caizse kimse kusura bakmasın. Profesyoneller anlıyor tabii, yani buraya girenler kaz olarak nitelendiriyorlar. Neden? Yani herkes işte borsayla hiç alakası olmayan oradan buradan duymuş, gelmiş işte 2 gün oturacak borsada para yapacak, boğaza karşı viski içecek, etc. Yani herkese sattınız, başka nereye satabilirsiniz? Dolayısıyla inmeye başlıyor. Bunlar tabii ki ama yani tahmin olan şeyler. Ondan sonra son zaman, şimdi onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu televizyon, yani bu Amerika'sında da böyle, Türkiye'sinde de böyle televizyonları böyle çıkartıyorlar bazı insanlar. Yok işte yıl sonu tahmini yapıyormuş. Yok işte şuradan sat, buradan al. Şöyle direnç var, böyle şey var, destek var. İşte rüyasında görmüştür, tuvalette otururken aklına gelmiştir. Ondan sonra ben matematiği bilirim, işte size alın size Fibonacci numaraları der. Ondan sonra yani Arkadaşlar, borsa böyle 2 artı 2 4 olan bir yer olsaydı herkes para yapardı. Yani Türkiye'nin aslında borsayla imtihanı çok göreceli olarak çok az. Yani insanlığın 150 yıl tecrübesi var borsayla gelişmiş ülkelerde. Daha önce söylediğim gibi borsada aslında yani büyük bir kesim para kaybeder. Ufak bir kesim para yapar. Böyle legendary statüsüne ulaşan yani çok az kişi vardır borsada. O yüzden böyle yani oradan buradan bulduğunu yani böyle numaralarla ne bileyim işte smooth talkers yani ağzı laf yapanların böyle verdiği numaralara falan şey yapmayın, itibar etmeyin. Bu insanlar para yapabiliyor olsalardı sessiz kalırlardı. Yani daha önce de söylediğim gibi birçok yerde <clears throat> boğulmakta olan insanlardan yüzme dersi almayın. Bunların verdiği öğütler ya kendisine yarıyordur ya da kendisi çalıştığı şirkete yarıyordur yani. O yüzden dikkatli olun. Bütün bunları söyledikten sonra bir de şimdi son günlerde dikkatimi çeken bir şey var. Sosyal medyada, televizyonda gördüğüm kadarıyla. Yani bazen klipleri falan izliyorum. Türk televizyonda ne oluyor, ne bitiyor diye. Böyle bir yabancılar gelecek borsaya. Şeyi satma, temasını satmaya çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim ben. Borsayı Amerikan doları açısından göstereyim. Bu aynı borsa, bizim Türk borsası ama US, Amerikan doları açısından. Bakın, burası son günler. Gördüğünüz gibi aslında Amerikan doları açısından baktığınızda borsadaki zayıflık daha belirgin. Ama şunu söyleyeyim, şöyle geçmişe gidelim. Şöyle. Evet. Evet, geliyor. Evet. Evet, neresi burası arkadaşlar? 2013. 2013 yılında İstanbul Borsası aslında dolar açısından 507 dolar civarındaydı. Bugün bilmem kaç yıl sonra 308 dolar civarına vurmuş en tepe noktası yani. Yani şimdi şu kendinize sorun. Hangi aklı başında insan dolarını bozdurup Türk parasına girer? Türk borsasına girer? Yani sürekli kaybediyorsunuz dolar bazında.
Yani böyle yabancılar gelecek de biliyorsunuz, yani duymuşsunuzdur, İstanbul Borsası yabancıların katılımı açısından acınacak bir durumda. Kendinizi kandırmayı bırakın. Yabancı gelmez böyle bir ortama. Yabancının gelebilmesi için bir kere fiyat istikrarını sağlamış olacaksınız. Yani bunu böyle satmaya çalışıyor. Yabancılar gelecekmiş de borsa yukarı çıkacakmış da sen para yapacakmışsın da et cetera, et cetera. Yani bu biraz da wishful thinking dedikleri, yani isteklerine göre düşünce yapan insanların şeyi bunlar. Yani öyle olsa iyi olur. Bir kere kafana yerleştiriyor, ondan sonra ona göre düşünceler üretiyor. O yüzden şimdi bence uzun bir süre biz bizeyiz. Yani yabancı gelip de para yatırmaz böyle bir ortamda. Bunu bir kere şey yapın. Tabii bütün bunların şeyi, söylediklerim nereye getiriyor sizi? Yani şey mantıksal sonucu ne bütün bu söylediklerimin? Ya bu zayıflık devam edecek gibi. Benim öngörüm o. Ama tabii ki ben her gün, her saat düşüncemi değiştirmeye hazırım. Yani bunu yukarı da çıkartabilirler yani. Ne bileyim ben. O kadar dediğim gibi 2 kere 2 4 olsaydı herkes para yapardı bu borsada. Peki tüm bu belirsizliklerin ışığı altında izlenecek strateji ne? Bence benim stratejim hala aynı. Yani endeks zayıfladıkça hisselerde daha büyük bir zayıflama oluyor aslında. Yani beğendiğiniz şirketler varsa daha önceden tuttuğunuz ekleyebilirsiniz. Yok tutmadığınız varsa yeni pozisyonlar açabilirsiniz. Ama bir kere en baştan borsaya girmeden önce kabul etmeniz gereken bir şey var. Çok uzun bir süre su altında kalabilirsiniz. Yani borsa 100 metre yarışı değil, borsa maraton yarışı. Yani böyle kısa zamanda ihtiyacınız olabilecek, ihtiyaç duyabileceğiniz paranın borsada işi yok arkadaşlar. Şimdi bazen soruyorum işte, çok uzun süreli girdim diyor mesela birisi. Ne kadarlık girdin diyorum, 3 ay. 3 ayı çok uzun süre görüyor adam. <laughs> Yani bunlar komik şeyler. Yani 3 ayda girecek de 3 ayda para yapacak da falan. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar uzun süreli düşünürseniz borsayı, ne kadar çok bir kağıda değil ama bir firmayı temsil eden bir kağıt. Yani bunun arkasında bir firma var. Gideceksin firmayı inceleyeceksin. Yani bu çıkmış da inmiş de şöyle olmuş da böyle olmuş da televizyonda birisi bana şöyle dedi de oradan buradan tüyo aldım da bu şekilde para yapamazsınız. Yani bu sonunuzu getirir borsada.
Bence. O yüzden sakin sakin şeyi elden bırakmadan pozitif bir kere yani pozitif düşünceyi elden bırakmayacağız. Bırakmayacağız. Her ne kadar böyle gördüğünüz rakamlar, grafikler sizi negatife yöneltmeye çalışsa da pozitif düşünceyi elden bırakmadan sakin sakin mantığa, matematiğe dayalı kararlar verebilirseniz o kadar çok başarılı olursunuz. Evet, bu hafta da bu kadar. Gelecek hafta tekrar bakacağız duruma. Yani zayıflıyor mu yoksa güçleniyor mu? Ondan sonra dediğim gibi ben eğer bunu kesin olarak bilseydim, bunu 200 güne falan çekerlerdi kesin olarak bilseydim o zamana kadar beklerdim alım yapmak için. Ama ben yani şey beğendiğim hisseler zayıfladıkça yavaş yavaş ekleme yapıyorum. Çünkü yani nereden bileyim? Kim bilebilir? Yani. Evet, gelecek hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Gelecek hafta duruma bir daha bakacağız. Ve ona göre değiştirmek gereken şeyler varsa onun üzerine konuşacağız. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. İyi haftalar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.